Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçıyım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Tek Hardcore'un 3. bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bu sefer ama şöyle bir... Hayır, ben bunu nasıl düşündüm, kafamı sikeyim. Neyse. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Artık ufaktan bizim de zümrüt kasmamız lazım. Zümrüt kasmak için de ne yapacağız? Benim köy bulmam lazım ve köy bu kaleden de taşınmam lazım. Benim için kareydi bu. Şu creeper tablosunu da alalım. Uğursuzluk getirmiyor bu bize. Anladım, benim bunu kırmam mı lazım abi? Ha, aldım mı ben bunu? Bir saniye, facecam'e nasıl gittik? Dur dur. Ha, Creeper tablosu GS'ye kadar deneyeceğim fakat benim acilen bir tane köy bulmamız lazım ki hemen dedik bizim şey farmına geçmemiz lazım. Ne farmıydı? Zümrüt falan farmına geçmemiz lazım. Ki buralarda köy olacağını zaten düşünmüyoruz tabii ki. Mantıken olarak burada köy olmaz. O yüzden ne yapacağız? Bir tane tekne yapacağız. Lan oğlum, bir de normal yayınlarda küfür etmedim bu yayın. Herkes diyor abi niye küfür etmedin? <laughs> Şaşırdık. Abi küfür et bundan sonra. Hayatımdan bir eksik parça olmuş gibi oldu. <laughs> Böyle cümleler benim çok içimi ısıttı. Teşekkürler. Ben tabii ki burada sizi bekletmeyeceğim. Köy bulup da geleceğim. Hemen geleceğim. Beyler şimdi köyü bulmaya gidiyordum ki böyle bir tane yarıkla karşılaştım. Buraya girilir mi girilir. Fakat nereden girilir orası bir tık müstesna. Şu en az taraftan girebiliriz gibime geliyor. Yemeğimiz de var zaten. Ama çok dikkatli inmemiz lazım. Bir yanlış hareketimizde gideriz. Çünkü bir de hardcore oynuyoruz. Hardcore oynayacağımızın bilincinde yapmamız lazım bu tür hareketlere. Şimdi sağ mı daha temiz, sol mu? Bence sağ bir tık daha temiz. Bu da kalkan devreye giriyor. Çok güzel. Tamam, iskeletler onlar birbirlerini öldürüyor. Tamam, çok güzel. Yarasayı vurdum onu. Şöyle yanamasınlar. Yanamasınlar. Savaşın birbirinize. <laughs> Şimdi. Aldım 2'de 2. Şimdi şurayı aydınlatacağız. Sesi kısarım bir tık. Çok güzel, bu ses de iyiyiz. Şimdi üstten bir şey düşme ihtimali yüzde kaç? Şurayı bir aydınlatabilir miyiz? Tamam, buraları aydınlattık. Şöyle aşağıya doğru. Sakin ol. Şimdi şunu aldık. İki tane creeper var orada, patlatacağım şimdi.
İkili patlat. Burada net elmas çıkar. Sağ. Tamam, net çıktı elmas. Burada net elmas var. Şu anda kaçıncı katmandayız? 32'deyiz. Şu demirleri de kazalım. Aldık. 2'de 2. Demirler. Demirler çok önemli abi. Elimiz boş dönmeyelim en azından. Çok güzel. Şimdi tepeyi aydınlatırım. Tepeden bir şey düşmesini pek istemiyorum. Şurayı aydınlatamadık. Aşağı inmeye korkuyorum. Korkmamın tek sebebi şu. Aşağıda farklı bir şey görünmüyoruz. Ondan tedirginim. Creeper sesi geldi gibi. Dediğim gibi böyle oluyor. Bir okum olsa. Buraya iner miyim ya? Şimdi benim tekrardan bir canlarımı kontrol ederim. Şunu ye. Aslında buradan insek daha iyi ya. Çünkü öbür tarafta en azından görüş alanını kapatamazlar. Şöyle bir saniye. 24 diyeceğiz. Tekrardan şöyle bir 32 tane meşale, bu önemli. Şöyle yükseğe çık. İn. Meşaleyi koy. Tekrar meşale koy. Ay iyi indim de. Yine iyi in. Hemen kendime bir tane duvar oluşturabilirsem inme şansım %10'larda. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi hızlıca aydınlatırsam bir şansım olur. Şimdi bas. Bas. Çok güzel, bas. Bas, koş şu anda. İki tane creeper var orada, tamam. Eksi 23'teyiz. Burada elmas çıkması lazım artık. Tamam da buraya aydınlatma sistemi kurduk. Sakin ol Mahmut. Çok iyi. Bu tarafta gitti. De elmas yok hala. Ben ona şaşırıyorum. Taktik inmek lazım arkadaşlar. Dediğim gibi. Akıllı olan insan her zaman akıllıdır. Atasözümü de unutmayın diyeceğim de böyle atasözüm oldu. Tamam, sakin ol. Bir aldık. iki aldık. 3 aldık. Yarıkta nasıl elmas yok bir de? Creeper.
Çok güzel. Nereden geldi? Sağ taraf. Sakin. Aldık 2'de 2. Bence öbür taraflarda var da burada da olması lazım ya. 25. katmandasın ya. Kömür var mıydı benim elimde? İnşallah vardı. 5 tane kömürüm var. Tahtam da var. Şu anda daha da iyiyiz. Bir saniye. Bu da taktik inmek lazım. 20 tane. 5, 10, 15, 20, 23. 23 yeterli mi? Yeterli. Dikkatli kullanırsam yeterli. Nasıl elmas yok ya? Koskoca yarıktayız ama. Tövbe tövbe. Hayır, bakma. Enderman boş yapıyorsun. Allah belanı versin, boş yapıyorsun. İki tane. Mahmut bakma. Sakın yerlere bak. Zombi sesi geliyor. Anlayamadım ama. Oradan ne çıkar da elmas. Tamam. Elmas çık artık. Eksi 28'deyim. Canım fulle. Sakin ol Mahmut. Hayır. Mahmut sakin sakin sakin. Piç kuzu. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Kas çıktı mı? Kas düştü mü? Nerede düşecek? Bende o şans mı var ama? Yok abi, koskoca yarıkta elmasları nereye koydunuz ya? Of of. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. <coughs> Ben elmas buldum diye yazarım büyük ihtimalle buraya. Dermişim. <coughs> Şaka maka koskoca yarı mahvettim, daha ne yapayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.